Ardımdaki İz. Yazan Liza Kuşoğlu. Merhaba okuyucu. Neden ardımdaki iz? Çünkü insanlar her günün içinde o güne özel izler taşır. Ve her güne ait yaraları kalır geriye. Ben de uzun yıllar boyunca her yaralandığımda, kanadığımda, konuşacak bir dost aradığımda, beni rahatlatan şey olan kalemim ve kağıdıma sığındım. İçimden geçen her izimi bir bir kağıtlara döktüm. Ardımda bıraktığım ayak izlerim beni hep motive etti. Çok şey öğretti ardımdaki izler. Dönüp tekrar açtım sayfaları ve iyi ki her şey geçmişte kalmış dedim. Önümüzde keşfedilecek daha güzel, daha değerli anlar olacak. Aslında bu dünyada yaşarken her şeyin bir sınırı olduğunu bilerek devam ediyoruz ve ben bir gün bu dünyadan yok olduktan sonra anımsanacak, gülümsetecek ya da hüzünlendirecek anılar bırakmak istiyorum. Şiirlerim ve yazılarım 12 yıldır birikti ve ardımda bıraktıklarım oldu. Etrafımdaki yaşananlardan, izlediğim filmlerden, yolda yürürken aklıma gelenlerden, görüp, duyup hissettiklerimden, açan çiçeklerdeki mutluluklardan, dinlediğim müziklerden geriye kalan hislerimdi. Hassas ve kırılgan oluşumun sebebi etrafımdaki her şeyden bir parça taşımamdı. Ve bu şiirlerimi ve yazılarımı okurken hissetmenizi istediğim bir şey var. Sizin yaşadıklarınızı yaşayan bir sürü insan var. Aynı duyguları paylaşabilecek, sizi anlayabilecek bir sürü değerli insan. Temennim o ki size bir ışık olabilmek, içinizdeki söylenmemiş hazineler için sizi teşvik edebilmek. Umuyorum ki sizin için de ardımdaki izlerden altını çizebileceğiniz, yüreğinize dokunan şiirler ve güzel sözler vardır. Elbette hatalarım vardır kitapta ya da sizinle aynı fikirde olmadığım yerler. Ama hatalarımı da seviyorum. Çünkü benim için büyük bir deneyim oluyorlar bir açıdan. Sürçülisan ettiysek affola. İyi okumalar.